Malatya'da ilk durağımız yaklaşık 40 bine yakın ürün çeşidiyle Malatya'nın en köklü kuruluşlarından biri olan Büyük Baharatçı.
1870'li, 1880'li yıllarda babamın büyük dedesi Aktar Hüseyin Efendi'ye dayanmakta bizim tarihimiz. Biz köklü bir firmayız. Bütün ürünlerimiz zaten onaylı, Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı bir şekilde üretilip satışa sunulmaktadır. O yüzden internetten de satışa başladık.
Malatyalıların bizim baharatçı olarak tabir ettiği bu mağazada yok yok.
Gıda, temizlik malzemeleri, süt ürünleri, kasap, manav, şarküteri, baharat çeşitleri, şifalı bitkiler, ondan sonra hediyelik eşya, balıkçılık ve av malzemeleri. Hırdavat var aynı şekilde keza. Biz şubeleşme etmek istemiyoruz. Çünkü olduğumuz yerde hizmetimizi geliştirerek teknolojik yönden olsun veya işte yenilik yönünden olsun kendi vermiş olduğumuz hizmeti geliştirerek devam etmek istiyoruz.